Merhaba değerli Survivor severler. 5 Mart bireysel dokunulmazlık oyununda son iki dokunulmazlık kolyesini kimler aldı? Bireysel dokunulmazlık oyunu parkurunda yarışmacılar farklı engelleri geçip parkur sonundaki atış noktasındaki labutlara atış yapıp sayıyı kazandılar. Kadınlar eşleşmesinde kazananlar şöyle oldu. Sema ile Ayşe eşleşmesini kazanan yarışmacı Sema oldu. Sude ile Gizem eşleşmesini kazanan yarışmacı Sude oldu. Seda ile Birsen eşleşmesini kazanan yarışmacı Seda oldu. Sema ile Sude eşleşmesini kazanan yarışmacı Sema oldu. Nagihan ile Seda eşleşmesini kazanan yarışmacı Nagihan oldu. Sema ile Nagihan eşleşmesini kazanan yarışmacı Nagihan oldu. Kadınlarda dokunulmazlık kolyesini ve Birleşme Partisi'ne gitmeye hak kazanan isim Nagihan oldu. Kadınlarda Birleşme Partisi'ne kesin gidecek isimler Elif ve Nagihan oldu. Erkekler eşleşmesinde sonuçlar ise şöyle oldu. Ogeday ile Barış eşleşmesini kazanan yarışmacı Ogeday oldu. Adem ile Perviz eşleşmesini kazanan yarışmacı Adem oldu. Batuhan ile Atakan eşleşmesini kazanan yarışmacı Atakan oldu. Adem ile Anıl eşleşmesini kazanan yarışmacı Anıl oldu. Ogeday ile Atakan eşleşmesini kazanan yarışmacı Atakan oldu. Anıl ile Atakan eşleşmesini kazanan yarışmacı Anıl oldu. Erkeklerde dokunulmazlık kolyesini alan ve Birleşme Partisi'ne gitmeye hak kazanan isim Anıl oldu. Erkeklerde Birleşme Partisi'ne kesin gidecek isimler ise Berkan ve Anıl oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.